Ünlü şarkıcı Seda Sayan mayıs ayında kendisinden 25 yaş küçük müzisyen Çağlar Ökten'le nikah masasına oturdu. Özel hayatıyla gündemden düşmeyen Sayan son olarak Ökten'in ilk evliliğinden dünyaya gelen oğlu Artur'la adından söz ettirdi. Instagram hesabından bir paylaşım yapan Çağlar Ökten'in oğlu Seda Sayan'la ilgili bir yoruma çok sinirlendi. Artur Ökten paylaşımına "Sırtın yere gelmez oğlum, Seda annen var bu hayatta" diye yapılan yoruma 1. Seda benim annem değil, ben ona abla diyorum. 2. Benim sırtım gerçek annem sayesinde yere değmez, o benim arkamda. Seda abla değil karşılığını vererek tepkisini gösterdi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Ece Erken hayatını kaybeden eşi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun abi Celal Mahmut Yazıcıoğlu'yla tartışma yaşamış, kendisine gelen mesajları ifşa ederek kardeşinin mallarına çökmüşsün yorumunda bulunmuştu. Bu açıklamalar sonrası Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun eski eşi Benan Kocadereli de konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Benan Kocadereli, Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun abini savunarak her şey benim bilgim dahilinde, mal kaçırma yok, mal kaçırma değil onun adı, her şey Naz ve Eda'nın, asıl mal kaçıran başka birisi dedi. Acemi Cadı, Küçük Sırlar ve Kuzey Güney gibi pek çok dizide rol alan Merve Boluğur'un kısa bir süre önce gönlünü aranjör Mert Aydın'a kaptırdığı ortaya çıkmıştı. Aşkları tam gaz devam eden çift Bodrum'a gitti. Tatilin tadını çıkaran iki sevgili renkli anlarını sosyal medya hesaplarından paylaştı. Plajda küçük bir kızla sevgilisini paylaşamayan Boluğur, Mert Aydın'ın objektifine böyle yansıdı.
Hala bir şey söyleyeceğim.
Hala bir şey söyleyeceğim. Mert benim kocam, kocamdan uzak duracaksın.
Hayır sen.
Hayır sen duracaksın. Sana yedirmem kocamı.
Ben sana.
Bir şey söyleyeceğim. Bak beni seviyor. Sadece beni seviyor. Oo.
Hayır beni.
Ay beni seviyor.
Burcu Özberk'in koronavirüs testi pozitif çıktı. Sağlık durumu hakkında takipçilerini bilgilendiren ünlü oyuncu, hiç koronaya yakalanmadım diye şaşırıyordum. Testim pozitif çıktı. Ben biraz ağır atlatıyorum. Vakalar gerçekten artmış. Kendinize dikkat edin açıklamasını yaptı.